Hepinize merhaba, ben Arden. Bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Çok nadir yaşanan bir şey yaşandı. Bir abonem bana hediye gönderdi arkadaşlar. Hayatımda ilk kez böyle bir şey oluyor. Yani yayındaki paralı üye olanların, bağış atanların dışında böyle ilk kez kargoyla bana bir hediye gönderiliyor. Ben de bu hediyeyi açış anımı size çekmek istedim. İhsan kardeşimize video başında da tekrardan teşekkür edeyim. Kaç zamandır bana hani diyor abi sana Mesut Özil forması alacağım diyor. Böyle yapacağım, şöyle yapacağım diyor. Ben her seferinde diyorum oğlum hani gerek yok. Paranı hani harcama diyorum. Ailenin durumu iyi mi falan diyorum ama ısrarla alacağım diyordu. Sonunda aldı. Pakette evime ulaştı arkadaşlar. Bakalım ne almış? Dedeme de galiba hediye almış. Öyle bir şey de söyledi çünkü. Şöyle göstereyim paketi. MNG Kargo'dan geldi abi paket. Yani Fenerium paketi var içinde zannedersem. Yani şöyle bir sesine bakayım, siz de duyun. Forma ve Fenerium paketi var. Benim Fenerbahçeli olduğumu bilmeyenleriniz varsa da artık öğrenmiş oldunuz. Ki çoğu zaman söylüyorum zaten, açıklamaya çekinmiyorum. Şöyle şimdi paketi açalım bakalım hayırlısı. Tekrardan teşekkür ediyorum İhsan'a. Twitch yayınlarımıza gelenler zaten tanıyordur İhsan'ı. Evet, hediye paketi yapmış İhsan bu arada. Şöyle bir dakika şöyle göstereyim abi. Bunu da çıkaralım. Evet. Paket böyle. Baba paketlemiş. Ya bu arada hani şey yanlış anlaşılması olmasın. Adam para veriyor diye video çekiyorsun. Adam sana hediye aldı para verdi diye video çekiyorsun diye bir yanlış anlaşılma olmasın. Benim kimseyi ayırmadığımı biliyorsunuz. Ama hani böyle bir hediye geldiyse size bir içerik çıkartmak istedim. Hem de beleş içerik. Happy Holidays yazıyor üstünde. Happy Holidays. Bu Fenerium paketi değil ama galiba ha. İhsan kendi paketlemiş demek ki. Happy Holiday. Teşekkürler. Teşekkürler İhsan. Sana da Happy Holiday. Sana da happy tatiller. Evet. Şimdi o bir dakika. Bayağı bir şey var bunun içinde. Öyle az buz değil. Oğlum bir dakika lan. Ben bu kadar bir şeyler beklemiyordum. Şu paketi açalım. Abi ilk başta bir kasket var. İhsan bir kasket yollamış. Şöyle göstereyim size. Fenerbahçe kasketi. Bunu bir kenara koyalım. Bu güzel abi. Hiç kasketim yoktu böyle. Teşekkür ediyorum. Olan bir tane vardı ama küçülmüştü o. Kardeşim beni düşünmüş, demiş ki. Abim demiş korona olmasın. Abimin korona olmasını istemiyorum demiş ve bana bir Fenerbahçe maskesi almış. Bu maskeye de çok özeniyordum. Hatta Ozan Tufan'ın bir tane videosunda vardı. Ya İhsan yani ne yaptın oğlum sen bu kadar para harcadın? Teşekkür ederim ya. Allah Allah, bak burada bir tane daha bir şey var. Bu ne? Ne diyor abi? Pamuklu diyor. Koru. Ha bu da maske. Bu da iki tane maske yollamış. Bak bu da maske arkadaşlar. Bu da çubuklu maske. Teşekkür ediyorum. Şöyle kenara koyuyorum.
Bu galiba forma. Bunu en son açalım abi. Bu en son. Aha, dedemin hediyesi var. Bak dedeme X-Large Polo yaka tişört almış ve ismini de yazmış. Nurhan dedeye teşekkürler demiş. Vay vay vay. Bir de kolej koleksiyonu. Dedem de tam kolejlidir bu arada, koleje gidiyor.
Ne kadar komik.
Şaka bir yana harbiden dedemin giyebileceği tarz bir şey almışsın İhsan. Yani böyle şeyleri giymeyi çok seviyor kendisi. Birazdan aşağı götüreceğim zaten, bir giydiririz ona. Asıl mevzuya geldik baba. Hazır mıyız? Hazırız değil mi bak? Geliyor. İşte geliyor. Özel harekat. Ve ben İhsan'a hiç beden falan söylemedim. Kendisi medium sipariş vermiş. Ben bir tane yayında EA sponsorlu bir forma giyiyordum. Orada medium diyordum şeyim. Bedenim medium diyordum. Medium sipariş vermiş. Gece gündüz beni izliyormuş. Tekrardan İhsan'a selam söylüyorum. Ve aynı zamanda İhsan gibi beni çok seven kardeşlerime buradan tekrardan selam yolluyorum. Hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlar, Mesut Özil formamız. Yeni transferimizin forması. Görüyorsunuz şu anda ekranlarda şöyle 67 Özil. Tabi kargoda gelirken biraz buruşmuş ama ben bunu ayarlarım. Buruşmasını önlerim, şey yaparım. Görüyorsunuz 67 Özil. Fenerium'dan Mesut Özil forması. İhsan kardeşime çok teşekkür ediyorum. Adamsın İhsan. Hatta bunu giyelim. Hatta bunu giyelim. Aynen öyle giyelim abi. Bekle. Baba görüyorsunuz çubuklu üstüme tam oturdu. Bende Sosa forması vardı. Mesut Özil'in olması çok iyi oldu. Şöyle şimdi arkamı nasıl göstereyim? Dur hafif domalayayım. Çünkü kamera şeyine tam değil. Aha bak böyle görüyorsunuz Mesut Özil. Kardeşime çok teşekkür ediyorum. O zaman şimdi bir aşağı inelim. Dedeme de hediyesini verelim. Şimdi salona girdim. Dedeme de hediyesinin geldiğini söyledim. Bir dakika şöyle gösterelim. Hediyesi burada arkadaşlar şöyle. Not da yazmış İhsan. Dede çıkar istiyorsan sen onu.
Nurhan dedeye sevgilerle. Teşekkür ederim oğlum. Kesene bereket. Sağ ol yavrum. Çok teşekkür ederim. Çok.
İhsan bu arada, ismi de İhsan.
İhsan'cığım sağ ol oğlum. Kesene bereket. Allah yerine doldursun oğlum. Çok teşekkür ediyorum. Bir giyeyim bakayım, sen de gör.
Aynen dedem bir giysin arkadaşlar. Ama tam senlik, ben dedim videoda da dedim yani tam sana göre aslında. Sen böyle şeyleri çok giyiyorsun.
Evet. Bu pratiktir ve insana güzel.
Giyersin yani. Bak ben sana forma aldım, giymemiştin sen mesela.
Tabii. Onu arada giyiyoruz oğlum.
Ha güzel oldu.
Ha.
Tam üstüne oturdu ha.
Tamam, bu X'ler benim bedenimdir.
Değil mi? Tam oldu.
Tamam, çok teşekkür, çok sağ ol.
Fenerbahçe armasını da gösterelim şöyle. Arma da var. O zaman dede gel şöyle bir şurada duralım. Çok teşekkür ediyorum İhsan'cığım. Çok sağ ol. Arkadaşlar bugün de böyle bir video çekmek istedim hediye gelmesinin üzerine. Dedem de şu an çok mutlu oldu. Dede bugünkü maçı alır mıyız?
Aferin, hadi. İnşallah 2-0 alırız, hadi.
Bugün bu videoyu çektiğimiz gün Kayseri ile Fener'in maçı var.
Tabii 2-0 alacağız evvelallah.
İnşallah bakalım. Daha önceden Sivas maçı hakkında konuşmuştuk. Berabere kalmıştı Fener.
Bugün acaba ne olacak?
Alacağız inşallah.
<laughs> İhsan'cığım tekrardan teşekkür ediyorum. Hepinize de videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Twitch yayınlarıma falan gelmeyi sakın unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize iyi bakın ve hoşçakalın Arden Papazyan ailesi.